Şeytanlar. Adaleti sadece kendimiz için istemiyoruz. AK Partili kardeşlerimiz de adalet istiyorlar. Örnek mi? Bir medya patronu, AK Partili, Sivas'ta yerel bir televizyonun sahibi şunu söylüyor. Basının baskı altında olduğunu söyleyerek, basın baskı altındadır diyor. Son günlerde birçok basın mensubunun sıkıntısı bu. Yeter artık, basını özgür bırakın, basın işini yapsın. AK Partili söylüyor. Ama vicdanı olan birisi söylüyor. Erdemi olan birisi söylüyor. Bu kadar olmaz diyor. Basını serbest bırakın. Bırakın serbest bırakmayı, İçişleri Bakanı Cumhuriyet aleyhine 1 milyon liralık tazminat davası açıyor. Niye? Efendim beni eleştiriyorsun diye. E sen piri pak olsaydın eleştirilmezdin kardeşim.
Sivas'ın en çok okunan portalı büyüksivas.com haber uygulaması. Apple Store ve Google Play Store'da indirin, Sivas'tan haberiniz olsun.